Senedir bana red zone çarpmıyor ha. Ben çok şanslıyım. Söyle. Çok rahat gezebilir.
Ne zaman çekildi bu video?
Çerçeve eski. Yeni değil.
Bundan sonra düşecek mi üstüne?
Çok eski.
Ah be.
Ben keşke söylemeseydim. Oha ya.
O kimdi? Sağdaki.
Niye?
Ulan Arap
Ne? Küfür var mı? Küfür var mı?
Yok, küfür yok ya.
Dur bakayım.
Memo Memo diye sesleniyorlar.
Kardeşim.
Kardeşim. Ya bir sağır oldum.
Ne yapıyorsunuz burada? Aleykümselam. Ya
vallahi gerçekten duyuyorum sesini bak.
Peşimize.
Ersin Yekin'e selam söyler misin benden?
Aleykümselam kardeşim.
Büyük hayranıyım, öyle söyleyeyim.
Eyvallah. Eyvallah eyvallah kardeşim.
Elinize sağlık.
Kendinize iyi bakın siz de.
Eyvallah kardeşim.
Ah be, bizim hayranımız olmadı ya. Hep Ersin Yekin ya.
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz var.
Adamın aklını alırlar oğlum. Adam olmayı öğrenecek. Aa, bu çocuk bana istek yollamış ya soldaki. İsmi neymiş? Mahşer CSR. Tamam.
Sen bunları hatırlamadın mı?
Hatırladım, hatırlamam ama bunlarla yarım kalan bir intikamım var. Devam edeceğim. Bekleyeceğim, bu çocukla vs atacağım daha, dur. Lan gel lan buraya. Bekle bekle bekle. Şu anda şu anda şu anda. Bekle. O adam. Ya bir dur be. Adamı yardım
Halka ekip diyorsa yarımdır.
Çok, çok derin bir mana var orada. Adam diyorsa bot.
<laughs> Adam diyorsa bot bile değildir yani. Kendi ayak sesini duymuştur.
Başımı alır giderim ha. Giderim.
Aa! Yumrukla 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 yumrukla. Yumrukla bir bitir adamlar. Lan bunları yumrukla. Haku yumrukla.
Geldim geldim tamam. Seni çekti
Helal adamsın.
Eroş koşsana.
Koştum koştum koştum. Tamam.
Beyler.
Yedi bir tane, yedi bir tane, yedi bir tane. Yat lan aşağı.
Sen adamsın ya. Öyle bitirirsiniz ha. Tırrekler.
Tırrekler.
Bunların var amına. Oha. Kaç var mı lan oğlum?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Aha zabıta geliyor.
Benim yürüyüşümü gören oldu mu? Aha zabıta geliyor kısmı güzel olmuş ya bak.
Abi bir daha sarsan abi yeri al.
Öyle bitirirsiniz ha. Tırrekler.
Amere bununla.
Onların var onlara. Oha. Kaç var mı lan oğlum?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Aha zabıta geliyor.
Benim yürüyüşümü gören oldu mu? <laughs> Bu güzel olmuş bak. Yürüyüşümü gören oldu mu?
Gerçekten diyorum. Adamların karşısına çıkarken adamın hareketlerini okuyarak mesela pikliyorum adama.
Ya eskiden hep öyleydi abi.
Bir farkın farkını kazanıyorsun aslında.
Evet abi hiçbir bozuntuya vermeden devam.
Kardeşim. Normal hareketler ya bunlar. Her zaman yaptım biliyorsunuz. 8 yılın gereğini yerine getiriyoruz beyler.
Var mı?
Tabii efendim.
2 seconds later.
Kit var mı?
Hit bir tane.
Gene mi takla?
Araba böyle kalıyor demeyin de.
Abi yapma ya.
Ters kal.
8 yılın gereğini yerine getiriyoruz beyler.
Saçlarına yıldız düşmüş.
Benim başıma
Abi böyle saçma bir şey. Oteli kim oraya koydu ya? Oteli oraya koyanım var ya.
Canım sıkı koymuşlar bir de.
Bu kadar gözüktü mü lan bomba?
Oha.
O gün benim başıma düşen 3. rezondu bu arada. O gün gün içinde 3 defa rezon düştü. İkisinde bayılmıştım ama 3. de öldüm işte. Artık ondan dolayı.
Ama ağlama, ben buradayım.
Özel mi? Kanka iyisin iyisin. Öğrettiğim gibi oynuyorsun hani.
Ama ağlama, ben buradayım. Senin ben
Ama benim B planım var ama.
Ah be Sezer.
Bu B plan değil ki, bakta kaldı. Ay ya. Ulan hala. İzleyelim. Acaba ne zaman bırakacak?
Vallahi canım ne zaman isterse.
2000 years later.
Biri çalıştı. Oha.
Ya şans çok ya.
Watch out!
Lan ben oraya bomba da attım.
Ben buraya motor Araç araç abi kapa.
düştü acaba?
Kafamız da güzel.
Lan adam ne yaptı öyle?
Onda canı ya. Aynıydı ya.
Bas bisiklet.
Bisiklet mi?
Bisiklet araç fight abi, bas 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 önüm.
Nerede lan?
Evet. Burada burada.
Kardeşim vurmayın lan.
Oha çüş artık yok ya.
Buggy. Bodrum tarafına geldim hiç. Bodrum yok. Şimdi katta oturuyorum.
Nasıl bir espriydi bu?
Sırada gülüyor ha espri. <laughs> Espri üstüne gülüyor bak.
Üçüncü katta oturuyorum.
Aracın yakıtı yok ki, neyle çıkaracağım bu arabayı?
Sabahtan beri abi yakıt olmayan aracı çıkartmaya çalışıyorum.
Ya Mehmet abi.
Bekle bekle hallediyorum. Sıkıntı yok.
Aracın yakıtı yok diyorlar ama.
Araç geldi.
Gel Mehmet abi çıkar ya tut şunu.
Çıkarıyorum hemen. Bekle.
Abi. Helal abi.
Yeterli yakıt yok ya ekran.
Oğlum aracın benzini yok.
Ama kafamız nasıl güzel.
Ya.
Aracın benzini yok Kamil. Bizi uğraştırıyor ondan. Hadi gidelim ya.
Terledim ya. Yanlarım ağrı girdi valla.
Saçmalığa bak.
Aracın desenlerini değiştirmeye başladı ya orada var.
Onunu avradını. Sen adam sana daha demin ne dedi?
Bebeler ya.
Geliyor. Ya. 3 numara abi yardıma gel. Abi beni öldürme abi. Abi. Ananı satayım ya. Yeter ulan yeter.
Benim doğum yok arkadaşlar. Vay be. Çağırıyorum gelmiyorlar.
Ah be.
Hainler. Adamlık mı lan bu? Adamlık mı? Oysa ki tek istediğim sadece bir doğum olsaydı. Ben insan değil miyim? Benim takım arkadaşım olamaz mı? Bir kişi be. <laughs> Bir kişi be. Yok mu bir tane takım arkadaşı? Arapların bile takım arkadaşı var. Benim yok. Onlar sadece benim mumya olduğu için görüyorlar. Araplar yanımda bak. Türklerin yanımda olacağı yerde Araplar yanımda.
Level 4.
Deli lan bu çocuk.
Müzik sesini anlamıyorum. Söylenecek çok şey var. Susuyorum arkadaşlar.
Tercihim susmak çünkü. Konuşmak istemiyorum.
İyi okuyor gibi okudu ya.
Ağlamayın, ağlatmayın.
Kapatacağım artık. Bir an ne kadar sürecek?
Vay, naber, halin keyfini mi? Halis gördün değil mi?
Ya abi seviyorum bu oyunu ya. Bak şu hareketler güzel oluyor. Sonra salak korkaya o aracı patlatıyor. Patlatırsa videonun devamı gelecek.
Bir de böyle yaptı patlattıktan sonra. Oy.
Ay 3 mermi 3 kill mi?
Ağaçta var sol işte.
Alan veriyorum.
Uy, havada var ya. Yallah yallah.
I've located.
Kardeşim. Çabuk çabuk çabuk. Oy! O da gitti.
Nice shot.
Yalandan bir antidepresan gülümsemesi.
3, 2, 1, sıfır.
Böyle gitme ne olur, böyle gitme ne olur. Biraz yanımda.
Güzel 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 güzel.
Bir like attık abi ona.
Like hak ettin ya. Birazcık geç oldu ama güç oldu. Güzel video, güzel, beğendim. Evet. Ay.